Kazanırız ya bunları Kasım.
İnşallah. Bak ya en son seninle oynadığımız o ciddi maçta
Ya çeyrek finali izlediysen
<laughs> Yok, bakmadım ona da.
Kireyas falan böyle.
Ben takımıma güveniyorum. Bak Kitu var, Maxi var. Fab zaten top'ta güven veriyor.
<laughs>
Sezon 2 Diamond şeyiyle, simgesiyle.
<laughs> Season 2 Diamond.
İnt geliyor.
Ama şuradan bir invade atıp ölelim ya. Yuumi şey almaya gelecek midden, yakalarız belki.
Bu arada flash yok şeyin, Hecarim'in.
Biliyorlar gibi.
Dur dur bak burada
Buraya geçecekler galiba.
Tamam. Şuradan gireceğiz, tamam mı?
Tam buradan gidelim, görmedim.
Koş koş.
Aa bu ne yapıyor?
Aha.
Aa öldü o galiba.
Öldürün bunu.
Solladım.
Çok iyi.
Helal.
Şu ward'u da alalım XP'sini.
Şu kamerayı şey yapayım ben de.
Sola birisi alsın.
Alabildim mi?
Şöyle yapayım. Ya ondan çıkarız o turbo early'de.
Öldü. Pushlanacağım bayağı. Geliyor. Bu ne?
Tam bu niye burada?
Bu tek başına lan.
Minyonlara vur. Minyonlara vur.
Hı hı. Seri push.
Yardım lazım mı? Geliyor.
Hamza geliyor mu?
EM 2 saniye.
Gelirsen ne olur?
2 saniye.
Tam sete bakalım.
Koşuyorum hala.
Ben kaçmaya çalışacağım.
Koşuyorum.
Ben
Hadi alalım.
Setin flash'ı var.
flash atacağım da ölmüş olabilirim.
Devam devam. Vurabildiğin kadar.
Öldüm.
Kanka Sylas geldi. Burası buz gibi.
Hamza gel gel.
Flash yok setin.
Çıkar.
Tipi atıyorum, geliyorum.
Okey.
Bu wave çok önemli. Bunu hızlı
Aa flash atacağım galiba.
Hı hı. Hı hı.
pushlamamız lazım.
O şeye dalacağım ben.
Yok atmıyorum.
Ben de gidiyorum bayıldım.
Keser miyiz?
Çok iyi.
Kestik galiba burayı.
Bir şey olmaz. Minyonlara devam.
Kesersiniz herhalde.
Minyonlara devam.
Flash yok onun. Helal.
Bunun da flash'ı yok.
Bu da öldü, bu da öldü, bu da öldü.
E'si gelecek.
Allah öleceğim. Öldüm.
Güzel, okey.
Ben geliyorum şuradan.
Trade girebiliriz.
<laughs>
Kork.
Evet.
Ya yardım. E'si yok hala.
Atacağım atacağım. Buraya attım, buraya attım.
Tamam.
Geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Tut onu.
Tamam. Gel gel gel.
E'm var.
<laughs> Tamam. Onu bana bırakma şansın.
Al Karla.
Oo, bu oyun ne?
Çok iyi, çok güzel, çok güzel.
Abi lane bana geliyorsun top lütfen. Gelmiyor ya. Oyun fiestalandı topta mı?
Tamam tamam.
Bizim oraya yaramış gibi. İyi tamam.
Adam base atmadı tam.
Heal'ın var, unutma. Ignite'den önce basmaya çalış bu arada Kasım.
Aynen. Benim aynen.
Hamza midi pushlayabiliyorsan pushlasana.
Heal'ım olduğunu unuttum.
Aynen.
Sen söyleyince hatırladım.
Kanka şu an red buff'um varken pushlamak istemiyorum aslında ama.
Normal. Şuna bir giriyorum. Bak bakalım.
Tamam. Çok pushladık yalnız.
Pushlarsan invade at. Ben arkanızdayım.
Okey.
Devam edelim.
Tamam.
Tamam. Heal bastılar.
Heal bastılar.
Tamam.
Ben de bastım.
Şey bu Hecarim burada. Yardım lazım. Flash atacağım ben.
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Devam devam. Alırız burayı.
Sylas'ın bir canı var.
Alırız burayı.
Ben geliyorum, ben geliyorum.
Hecarim'e bak.
Flash'ı.
Şu Jhin'e bakacağım bir.
Flash yok.
Jhin'in şeyi yok, heal'ı yok.
Tamam.
EKW geldi.
Tamam.
Çok güzel.
İyi.
Çaldın mı?
Tamam, sıkıntı yok.
Benden ses geliyor mu çok?
Evet.
Biraz.
Yok.
Ah, asker uğurlaması yapıyorlar ya, şu camı kapatayım.
<laughs>
<laughs>
Denk geldi ama.
Bence kazanırız ya, ben bayağı güçlüyüm.
Aynen arkaya.
Tamam.
Benim bir tane almam lazım sadece.
Vurabilirsin minyonlara. Kanona vurabilirsin.
Tamam.
Şu an boss side'e gittim biliyorlar, başlayabilirler. Hamza Blue'ya gelebilirsin.
Şu çiçeği patlatayım mı? Gromp alsana bir adet bot.
Dive atarız top side'sa.
Tamam tamam. Tapta adam.
Koydum ultiyi.
Koşuyorum, topu var mı? Tamam.
Oy.
Helal.
Oo, ananı satayım.
Oy.
Uy.
PK movie oldu burada yanlışlıkla.
Ben de Ninja tabii alacağım.
Sylas'ı görmüyoruz bayağıdır ha, dikkat edin.
PC yok, flash'ı da yok.
Şu Dragon'ı da vermeyelim bu arada. Dikkat et Kasım. Hecarim falan çıkabilir şuralardan.
Herald'ı alıp Dragon'a koşalım bu arada.
Tamam.
Tamam, okey.
Geliyorum şu an Dragon'a.
Ben de koşuyorum.
Bir wave daha
Ve
Ha,
pushlamadım.
Hecarim burada.
buradalarmış.
Yuumi ile Hecarim burada.
Giriyorlar.
Ben koruyabilirim belki seni.
Ben de geliyorum.
Ultiledim. Anıl baksana bunlara.
O ultisi var onun galiba hala. Aynen.
Ulti attım, ölür mü?
Ama çok iyi.
Bakıyorum hala. Helal. Yuumi'ye devam.
Aşağıdan
verdim speed.
W2.
Sylas'ı koşuyor, Sylas'ı koşuyor.
Sylas'a girecek.
Belki yakalarız.
Kaç saniye?
Bence devam etsek.
3 saniye, speed 3 saniye, speed 3 saniye.
EM 2 saniye de zor zor tutalım.
Yok gibi ya. Yok.
Ben Drake'i alayım ben.
Dragon'ı alın, ben bir de pushlayacağım.
Bir de iki kişi mid'e vurun istiyorsanız mid'e Herald'da direkt kuleyi alabiliriz.
Topa
Aa, gel çıkmam lazım.
Ben base atıp top'a gideyim aslında ya.
Aynen.
sen botta kal, ben gideyim istiyorsan.
Tamam.
Ben burada bir Jhin buldum bir adet.
Nasıl?
O da olur.
Savaşıyorum.
Bir de aldın sen onu ya.
Öldü gibi.
Güzel. Mid'e geliyorum, Herald'ı açacağım direkt.
<clears throat> Helal.
Sett bir tık fazla aldı ama.
Şurada şey var. Yuumi var.
Yapacak bir şey yok ya, sıkıntı yok. Set sıkışı olacak fightlarda.
Ha.
Ben birebir kaybediyorum bayağı şu anda ama.
Bunun ultisini alabiliriz bu arada Hamza. Tapa doğru yürüyelim.
Ultisini attı botta ama gelmiş midir?
Ben
Önünü keseceğiz onların.
Var var, ultisi var, geldi onun.
geldim ben. Geldim, bak bak bana bak. W atarım.
Ignorladım kuleyi.
Biliyorum.
Mavileri var burada. Çektim.
Geliyorum.
Burada adam.
Asım Sylas fena güçlü bu arada.
Burada adam.
Tamam, ben kule altına takılıyorum.
Keseriz bunu.
Geliyorum.
Ölmüyor mu?
Bayağı azını.
<laughs> Al işte.
Devam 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 gel.
Evet.
Şu Blue'yu alayım.
Bir slow yedik.
Yok mu yardım?
Geliyorum.
Sylas.
Sylas bottaydı en son.
Ben top'a çıkıyorum.
Sylas burada.
Ben top'a çıkıyorum, haberiniz olsun.
Burada Sylas.
Top'tayım.
Şu an geri kaçabilirseniz çok iyi. Ben geliyorum yanına kurtarmaya. Hamza sen de gel.
Flash'ı var mı?
Hamza.
Tamam, geliyorum geliyorum geliyorum.
Sylas arkanızda, yukarı kaçın, yukarı kaç, yukarı kaç Kasım.
Sett'in flash'ı bilmiyorum. Sylas'ın var ama Sylas'ın flash'ı var.
Gel, yok yok yok.
Mid'e geldim bu arada, neredeyse ultim var. Çok yaklaştım.
Bakar mıyız?
Devam etsenize, devam etsenize.
Sete bakıyorum, flash yok.
Sylas'a bakalım.
Ananı satayım.
Tamam. Sylas'a.
Benim ulti var.
Tamam, güzel güzel.
Fena yok. Fena ya böyle.
<laughs>
Şurayı pushla Baron. Go Baron, go Baron.
Öleceğiz.
Ölmeyin lan.
Yok. Ben
Geliyorum ben de. Tamam, ölmeyin sadece.
Ya, bence yaparız bu arada.
Oh.
Tamam.
Flash'ı yok.
Yıllarım ben size.
Tamam. Ben tanklarım bayağı.
Tamam, bitirmeyi değil Hecarim'e dönmeye oynuyoruz.
Tamam. Hecarim sana tek atarsa E'yi vuracağım ben sonrasında. Nerede o Hecarim abi?
Bence o kadar. Şuradan gelecek ben.
Kasım bakabilecek misin sağa sola?
Değil ama
Bitirdik mi ya? Bitir
Sallar ya,
en fazla şuradan
bitir bitir.
sallar sallar.
gelebilir.
Şuradan ve dur birlikte çıkalım.
Okay.
Bunu keselim bunu.
Gel gel, oraya da alacaklar.
Kes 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 kes.
Bana bir tık aç şu an.
Trollüyor.
Ace yok, Ace yok.
Verdim speed, verdim speed, verdim speed.
Ama.
Slow atacağım. Ultisini alsak yeter. Ultisini alalım.
Ben aşağıdayım bu arada. Devam edin, devam edin. Ben kestim onu.
W tuttu, W tuttu. Ultisi yok.
Tamam güzel.
Verdim speed.
Tamam.
Yuumi, Yuumi, Yuumi.
Çıksanıza.
Yuumi.
Güzel.
Slow atayım
Şu baksana sete bak.
Flash'ı geldi setin.
Bana yardım lazım.
Geldim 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 geldim.
Öldü mü?
ama çok terste kaldım.
Öldü. Jhin'e bir tane daha. Ah, kırtık kırt attı ya sonuncuyu.
Ha.
Çok iyi çok iyi. Ben bir de bir koşayım.
Kaldı mı adam? Ben base atıyorum.
Ne yapıyoruz? Bakayım.
Drake çıkıyor bir dakikaya.
Mid'den koş ya.
Drake.
Mid'den koş.
Drake'den Vision alın bence şu an.
5'imiz nasıl? Bizim.
Ya 5'e
Ben
Push push gel.
3'e kazanırız bence direkt.
Asım gel. Gitme bence.
Tamam, bence middle way pushlayın. Drake'i bekleyek ya.
Tamam, yakın dur da engage atabilirler işte.
Aha. Ben bota doğru da gitmek istiyorum.
Okey.
Bot pushlatalım.
Şuradan vision işte. Şuraya vision abi.
Ben şu wave'i
Hı hı.
Gir jungle'a,
pushlasam mı?
Geliyorum ben.
gir jungle'a. Ori sen de gel.
Haykarım.
Bak buna set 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 set
Buradayım.
5'ler 5'ler
set.
Vur vur vur.
5'ler. Biz de 5 olalım.
Set set.
Kapatıyorum buradan.
Yardım lazım bana Kasım.
Çok low.
Bakıyorum.
Okey.
Hecarim'e Hecarim'e.
Tamam güzel güzel al bunu da al.
Alırsanız sıkıntı yok.
Kimse gelemez. Öldürürüz onları da.
Verdim speed.
Hamza.
Gel gel.
Helal!
Aa!
E geliyor, E geliyor.
Isır onu Asım!
Fab.
Verdim biraz speed.
Tükür!
Ver bana ver bana. Öldü.
Arkaya bak.
Ejderha olduğunu düşün. Güzel.
Tanklıyorum tanklıyorum öldür bunu.
Oy.
Ay.
Oy. Tamam tamam.
E, kime gitsin?
Oğlum ne böyle ya?
Bitirirsiniz mi? Yok. Biter mi? Biter gibi.
Bende TP de var bu arada. Bunu alalım. Base atacağım.
Ya dur aa ben öldüm ya. Şey var mı?
Evet.
Şey var mı?
<laughs>
Lan Ocean'a dönün o zaman şey.
Agro Evet o şunu.
Ocean alırsak biter. Kaç kaçım kaç.
Şurada adam şurada adam şurada adam şurada.
Kaç kaç sana girecek.
Aynen burada bir yerde şurada.
Geliyorum. Geliyorum.
Flash yok onun. Flash yok kaldı.
Vur vur vur. Ulti atacak sana.
Sıkıştı içeride.
Dikkat et ama.
Ultisi de gelmemiş olabilir diyeceğim.
Çok az canı.
Var mı bana bir destek?
Hecarim, Hecarim, Hecarim. Sylas, Sylas. Yapabiliyorsak.
Hecarim Hecarim.
Sylas ultisi yok bu arada.
Evet.
Kovala, kovala.
Speed vereceğim 2 saniye. 2 saniye speed.
Slow atacağım.
Tamam Jhin çok
Slowladım ben.
Verdim. Verdim verdim verdim.
tek başına.
Bana dönmek isteyebilir bu arada.
Çok iyi.
Nice.
Çaldım. Çalamadım ya. Orianna çok vuruyormuş.
Oy.
Ben Drake alayım tek başıma, siz de lane'leri pushlayın istiyorsanız. Belki maçı.
Bitiririz bottan ya. Drake alıp.
Bitiririz ya. Şu mid wave'i azıcık koruyabiliyorsak.
Set bakabiliyorum sana.
Vur oğlum verdim AP'yi.
Bana giriyor, bana giriyor.
Allah. Oy.
Geldim geldim.
Geldim.
Geldik geldik geldik.
Tamam.
Full Cana Redemption. <chuckles>
Yok bu arada ona göre. Sylas'ın flash'ı var sanırım. Dikkat edin.
Ya önde dururum.
Hecarim'e baksanıza. Çok şey yapmayın. Hecarim bana bakıyor arkada.
Oy önde fena.
Ben ultiyle bakıyorum Hecarim'e bayağı bir süre.
Tamam. Ben de biraz <unintelligible>
W tuttu Hecarim'i.
Wave'i geldi.
Girecek.
Girecek galiba. Yok giremez, E'si bitti.
Ben onun bir ultisini alayım da bitsin o ya.
E, öldü bu.
Alamadık. Tamam oyunu bitir oyunu bitir.
Şu kuleye duruyorum. <chuckles>
Öyle.
Var mı bu Sylas'a? Oy.
Ölmüyoruz ki. Support gibi support var çünkü takımda.
He, eski supportlardan.
Bir öne geçti, bir öne geçti, geliyor. Ha, <chuckles> o kaçırdı onu.
Kim kaldı eski janalardan ya?
Eskiden.
Ultisi yok galiba.
GGS.
Ligler bot lane neymiş böyle ya?
TP çeyrek finalden sonra Holy Tot şoku.
20 yıllık bot lane derlerdi bize. 20 yıl öncesinde buralar daha tarlayken <laughs> Kasım'la biz vardık. Bu harita yoktu, bu harita yoktu.
Garip grup piksel piksel oynuyorduk oyunu. Öyle
Biz bence Kate olduğu için çok safe oynamalıyız yani.
yok.
Agresif ne yapabiliriz ki?
Normalde tam tersi de
Saldıracaksın ya Kate Karma'yla.
Aynen.
okey ama yani.
Hayır, saldıracağız da yani hiç all-in yapmayacağız.
Ya onun de pushlarsak gank yiyeceğiz işte. O yüzden pushlamamamız gerekecek biraz.
Hı.
Ya ortada ya da bize doğru pushlatacağız.
Arkandayım.
Yapanlar bu.
Gragas bottan başlayacak sanırım.
Geliyorum buradan ama.
Biz sağ geri gir.
Pyke'a bakar mıyız?
Jhin'e bak.
Sıkıştır, öldürdük bunları.
Aha öldüm ben. Heal bas, heal bas.
Heal'ladım seni. Slowladım, slowladım.
Koşuyorum buradan.
Kule önümde geçemiyorum.
Flash at oraya, flash at.
Gragas'ın E'si kaç saniye?
Gragas'ın E'si şu an bayağı vardır bir 10 saniye falan.
Bayağı uzun ya. Şu an geliyor olabilir.
Ben görmedim biliyor musun Pyke'ın şeyini, çektiğini.
Ah be.
Allah'ım ya bota bakarken öldüm.
Gragas çok çabuk mu uzamış ya oradan oraya? Neyse.
Hamza buraya pushlasana direkt boss kasa gideyim.
Potum vardı ya biraz
Gelirim bu arada kanka.
Gragas bota koşuyor olabilir belki.
Akali pushlayamadım.
fazla oldu.
Şuradan X-Flash çıkabilir sadece.
Bir şey oluyor bize. Yardım lazım.
Ben de giderim bota. Hamza sen de gel.
Akali TP atacak bu arada muhtemelen.
Slowladım Gragas'ı.
Base TP yapacak.
Koşuyoruz ama fight istemiyoruz.
Oradan bence çıkmaya çalışın Akali. Gerçi TP bakmıyor, geliyorum.
Jhin'in flash'ı yok. God damn it.
Kito şuradayım şuradayım. Bakarız bence Gragas'a. Flash yok.
Bakayım gelecek mi? Pyke'la beraber geliyor. Bakalım.
Kaldım.
Tutarsan onu şunu yaparım.
Bakacağım.
Öldü Gragas.
Çok güzel.
Akali'ye TP atacak. Akali TP atacak. Çıkmamız lazım.
Ben geri çıkıyorum.
Akali burada.
Geldi.
Tik atmamış, yürümüş.
Öldüm ben herhalde.
Flash atarsa keserim onu muhtemelen.
Ben direkt çıkacağım.
Ben yürüdüm, geldim ama biraz.
Hı. Bakıyorum.
Benim hatam fazla kaldı.
Tamam ya, midway iyi benim için ama TP atacak adam. Ignite'ım 10 saniye.
Olabilir. Gragas büyük ihtimal bota dive atarız ya.
Atarız ya dive. Flash yok. Flash yok onun, geliyor.
Direkt pushlayabiliyor musun? Geleyim ben de.
Akali de yürüyor, hızlı atmamız lazım bu arada.
Tamam. Tamam ben alacağım aggro'yu.
Flash yok, flash yok, flash yok. Helal.
Akali geliyor, Akali geliyor, Akali geliyor.
Çıktım ben. Gragas burada. Çıkmaya çalışıyorum. Gragas top.
Akali flash ulti bakabilir.
Tamam çık.
Şunları keselim de oyun kazanalım ya.
Mid'e attı, mid'e attı TP.
Ultiyle gelsem 2 saniye şey var.
Ulti multi var mı? Gir ya, go gir.
İyi bari bitmemiş eksik.
Jhin'e gir.
Yürüyorum ben de bota.
Tamam Q'sunu attı.
Helal.
Buna da bak.
Güzel.
Tamam,
Şunu aldım.
Q at.
kazandık galiba.
Tamam yetişemedim.
Okay.
Topta biri var.
Akali şu an miss bu arada. Tamam bitti.
Tam bırak dersin.
Ses yapmayın.
Ben öldüm.
Hayır hayır.
Vallahi öldüm.
Koşuyorum sana doğru da.
Gidiyorum bir de.
Asım GP'si diyorduk her yerde.
Ananı satayım, çok kötü oynadım ya.
Bu muymuş Asım GP'si yani?
Oğlum var ananı satayım. Saldırsam öldürüyormuşum abi. Arkasında biri var falan sandım.
Ben midin arkasına yürüyebilirim ufaktan. Da Akali fena güçlü şu an bu arada.
Şu Akali'nin shutdown'ını alsak güzel olur ha. Şu ne? Bu ne? Burada bir şey var.
<laughs> Adam 13 level.
Aha ısır onu.
Daha 11'in başındayım ya.
Koşuyorum koşuyorum ben de. Bayağı dipte.
TP bastım, geliyorum. Akali'ye bakın.
Pyke öldü.
Akali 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 Akali.
Yardım Akali'ye.
Yok.
Akali Akali Akali.
Shutdown Akali'de.
Kapanıyorum.
Akali ultisi yok, ultisi yok. Akali Akali.
Bastım ya ben bunu. Onu öldürdük.
Vurun la.
Ah. Sıfır vurdum adama ya.
Cin cin ya burada.
Gragas. Bu biraz zor.
Yok. Niye?
Gragas flash. Yürüyorum.
Yok.
E'm yok yani. Yakalayamam.
Kovala kovala kovala.
Ben topa çıkıyorum.
Ben şuradan bir atlasam.
Hepimiz mi oradan atlamış olduk?
Canım hiç yok ama olurum. Akali şurada galiba.
Eyvah.
Ah. Akali ölmedi mi lan az önce?
Yok.
Ölmedi ya.
Vay anasını satayım.
Flash varmış. Ben E'yi direkt attım keserdim.
Adama sıfır vurdum ya. O yüzden ölmedi.
Flash şurada attı ya. Her şeyi attı.
Bak bakayım bir. Son ultim. Ha burada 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 gel.
Kumara girdim bir burada.
Flash yok Jhin'in. Çok iyi beyler.
TP geliyor arkaya.
Allah TP geldi Akali'den.
Kaçın.
Kim?
Yürüyorum.
Kaçın.
Ben kaçtım sayılır.
Oha.
Oo.
Adam tek attı.
Hiç gelmiyorum ya.
<laughs>
Ultisi var mı Lucian'ın?
Bir tık öyle.
Kaçtı.
Vardır. Büyük ihtimalle var.
Gragas'ın yok.
Ne yapıyor bu?
Vallahi ne yaptı bilmiyorum ama
Dedi.
Çok dolduruyor canını.
uygunsuz davranışlarda bulundu biraz. Winnable ya sanki.
Bu hala duruyor. Winnable, winnable. Bende GP varken winnable, winnable.
Oy. Topa mı gank attık o zaman?
Ben bir 11 olup W olsam aslında bayağı kayıtlarız adamları.
Sana bir shutdown verelim. Geliyorum geliyorum, gir ona, baitle bir şeyler yap.
Ben de geliyorum da anlamıştım.
Hala geliyoruz.
Dönmek zorunda, dönmek zorunda.
Şuradan zıplayacağım ben eğer şeyse.
Kaçamayacak.
Geldim.
Görünmüş ben.
Gördüler beni. Isır onu, ısır.
R atacak birim.
Ben herkese bir kalkan vereyim ben. Bir güzel.
Ulti atmadı hala. Ultisi yok mu acaba onun? Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok iyi. Bu ne?
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Gragas Gragas Gragas.
Koşuyorum ben de.
Ne, yarı candan niye tek atıyor Pyke?
Oha. Ay.
Ah be.
Ah be.
Yarı canım varken tek attı Pyke ya. O ne öyle bir feedlenmiş.
<laughs> O <laughs>
Biraz fed
Helal.
Hamza şunu alayım.
Var mı yardım?
Önüne geçeceğim sadece. Bir şeyim yok şu an.
Oha.
bizden daha fed adam Pyke. Benden daha fed yemin ediyorum.
Doğru. 2 item oldu.
Adamlar çok çok güçlü abi. Lucian'a falan baksana. 3 tem oldu oğlum adam.
Oldu oldu.
Lucian itemlere bak.
500 gold sonra 3 item alıyorum bu arada. Turbo yani. Karmam da var.
Lucian da fena fena olmuş.
Benim spell'ler yok ama bu arada. Biraz bir chill mi yapsak?
Aha bir şey var burada.
Ben taptayım.
Ne?
Öldüm mü ben? Beni sal ya.
Bir tane vereyim şurada belki.
Koşuyorum. O geliyorum aşağı.
Oy.
Holy Phoenix! Holy Phoenix çektim adamlara.
Hani çektim.
Ne yaptım anlamadım. Oradan trap böyle oradan e falan. Güzel oldu.
Şu Gragas'a bakacağım
Evet.
No ulti, no ulti.
var ama. Bakayım.
Değil mi ultisi yok?
W'm yetişiyor mu?
Ben top'tan bir wave daha devam edeceğim.
Yetişmiyor ya.
Ben
Sen sal beni dedin ama ben senin potansiyeline inandım, orada salmadım.
Ay işte bak.
Ay.
Böyle sportlar artık yok. Böyle herkes yok ben kendim gözükeyim, yok Pyke oynayayım, yok şey sokayım
Bak bak.
Ya, değil mi?
falan böyle. Anladın mı? Senin gibi adamlar kalmadı artık piyasada. Senin gibi sportlar kalmadı.
Bak şu Gragas'a bak.
Yok. 2 ve 3 alırız.
Ananı satayım, nasıl faillerim onu ya? Drake'i salıyor muyuz peki?
Dragon, hayır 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 hayır. Sen TP'in var, ultin var.
Bence oynarız ya.
Var var. Tamam.
Birileri kafa atması gerekiyor ama buralara. Ben atmayayım.
O çok sıkıntı. Kimse kapatamaz bizi.
Ben atıyorum o zaman. Bir şey oluyor bana.
Bakıyorlar bakıyorlar.
Geliyorum.
Allah, attım kafayı.
Ulti de bastım. Canları çok az, çok az, çok az canları. Geldim bu arada, geldim.
Kayıtlamaya çalışıyorum. Oğlum çok vuruyor bu Pyke.
Ah. Çok kötü oynadım ya.
Bayağı var ama.
Aa.
Yakındı ya. Hepsi çok low.
Bitti mi? Bitmedi galiba.
Topa gidip bitirecek sandım.
Bitiremezler ya bence.
Biter biter.
<chuckles>
Kafa atamıyoruz, o çok sıkıntı. Birinin kafa atabilmesi lazım. Ben olmazken 4 kişi de gidilmiyor.
Ya benim W ile face atmam lazım da bitti galiba.
Komp sıkıntı ya. Böyle koç lose, koç difference.
Böyle koç.
Catch'imiz de yok hiç. Kha'Zix LeBlanc'la side'da yapmamız lazım.
Oyna oyna. Oyna oyna.
Şuna koşuyorum.
Bitmedi bitmedi. Döndü bu arada.
Comeback.
Pyke bak deli deli geri gelir o.
Baron. Yine <laughs> Baron'a
Şu base'i bir taratalım hemen.
Mid alıyor.
sonsuzluğa kadar yapamayacağız Baron. Gragas dikkat.
3 tane ölü var.
Tek yemeyelim giderken. Şuraya bir W atacağım.
Yaptık yaptık yaptık.
Şey var, full E falan var. Full alırız ya.
Karma W'su Akali'yi gösteriyor. Bir şey yapamaz önce girse bile.
Evet, birlikte durursanız Karma W'sunu Akali'ye atıp direkt win bu arada.
Ben buraya şunu koyayım, yukarıya bunu koyayım.
Burada adam.
Oraya da bunu
Gragas'a
Akali'nin ward'u.
koyayım.
bakacağım ben. Gragas burada.
Nerede?
Tamam.
Çaldı mı?
Burada burada. Gragas'a bak, Gragas'a bak.
Oynayacaklar bu arada. Aa, oynuyorlar.
Gragas'a al, tamam alırız.
Tamam. Beşi bitirelim,
Bitirelim bitirelim bitirelim.
Bitirip kaç sonra.
beşi bitirelim.
Aha.
Çok güzel.
Öldü öldü.
Bitiririz bitiririz.
Baron'a dikkat, Baron'a dikkat.
Dikkat et.
Olabilir.
Dördüncü shot, dördüncü shot.
Oy.
Bu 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 bu.
Yedim dördüncü çatı.
Slow yedi, slow yedi.
Ultim yok.
Hepsini ben ya.
Aa, ne oldu lan bana? What the...
Ananı satayım ya.
<laughs> Anlık ya anlık.
Adamın 300 canı vardı. Cinli hepimizi öldürdüler. O ulti ne?
Birinin W'sunu yedim ben.
Uçmuş abi.
Direkt ultiyle yok ettim Lucian beni.
Lucian ultisi sanki şey machine gun direkt yani.
Evet.
M4A M16 ile M4A1 G3 falan birleştirdi adam böyle.
Baksana ekranları adamın. <chuckles> Tek at.
Bütün mermiler böyle yuvarlak şekilde.
Güzel oturduk.
Holy'e koyun. Atın.
Ya Asım oğlum kaç yaşına geldin? Yaptığın esprilere bak ya. Suratına bak ya.
Ya bu espri böyle anlamaz. Senin yaşınla alakalı. Ben Holy'e koyun atın dedim.